Evet, hepinize merhaba arkadaşlar ve sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Eski hesabıma geri döndüm. Bakın eski hesabım yani Spike açtığım için. Ben Lori gibi. Ve şu an bu modu oynadım ve siz yokken ben video çekmeden önce video arkasında burada kupa kastım. Bakın on K olacağım. on K, on K. Efsane açacağım. Gezemiyor, açtım ben. otuz sekiz tane karakter var oğlum. Benim kaç tane efsane var biliyor musun? bir, iki, üç, dört, dört tane efsanevi var. üç, dört, beş. beş tane de gizemlim var. on tane de şeyim var. Ee, neydi adı? Ee, Destansı var. on tane de şey var, Süper Ender. sekiz tane ya bunu da yaparsak, bunu da Ender sayarsak dokuz tane Ender oluyor. O zaman da oluyor. Rosa en güçlümüz mü? En saldırganımız mı? Bilmiyorum ama gıcık. Clancy küfür ediyor. Bu arada büyükler de istiyor, izliyorsa selam aleyküm. Abilerim, ab ananı avradım. Siz bu kelimeyi kullanmayın. Alo. Kapattın mı? Kapatmadım. Onlar bize getiriyor. Ne? Getirmelerine izin vermeyeceğim bilene. Bilene izin vermeyeceğim. Bilene izin vermeyeceğim. Po gel buraya. Po git. Benle Bibi olur mu sence? Benle Bibi olsa olsa bu olur. Zor zor zor. Vak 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 vak. Çok güzel, çok güzel. Şu an tek atı, bunun adı neydi lan? Charlie.
La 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 la. Böyle bir özel gücü de var. Bazenleri yapıyor. Hep yapmıyor zaten. Hep yapsa hile olur abicim. Bak hep yapıyor. O zaman oyunu bu çok iyi kazanırlar Bibi'yle. Bibi A'ya git. İçinde. Ve çıktı. Bir çıktı. Baba. Ne oldu la? Ananı. Şu an bu nalları diktik. Nalları diktik. Bastım. La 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 la. Ne olur. Eksi yer kaybedersem bok yerim. Nalları dikerim. Gel lan. Gel. Bu iş sendedir. Onun da işi yok ki zaten. Bak uzaklaştırıyor, bu hep oluyor. Bu hep oluyor. Bu hep oluyor. Biz kazandık. Şu an birisini öldürüp diğerini öldürmek baya bir yorucu olacak. Uzanmalık mı? Şu an zıplaya zıplaya gidiyor. Zıplaya zıplaya. Zıplaya zıplaya. Kazanacağına güveniyoruz. Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Ya uzaklaştırma var bunda. Hadi. Zıplaya zıplaya, zıplaya zıplaya. Ama hayırdır, hayırdır. Siz de bak bu hep uzaklaşıyor. Bak, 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 bak. Zıplaya zıplaya, zıplaya, hadi, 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 hadi. Niye yavaşladın? Niye yavaşladın? Biz kazandık ki. Biz kazandık. Aa arkadaşlar kapattım zannettim. <laughs> Farkında değilim. Köşeye gelmiş. Ya of. Bir, bir, bir. Kapat.